Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme gfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat. El ahyâi minhum vel emvât ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Yüce Rabbimiz Zülcelal Hazretlerine sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ve bütün Peygamberi Zişan Efendilerimize salatu selam olsun. Rabbim rahmetiyle, mağfiretiyle bütün geçmişlerimize muamele eylesin. Bizlere dünya hayatının iyiliklerini, güzelliklerini nasip eylesin. Ahiret hayatının da iyiliklerini, güzelliklerini Rabbim hepimize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden rahmet, mağfiret ve ebedi cennete ulaşma müjdelerinden hepimizi istifade edenlerden eylesin. Yüce Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bir ayeti kerimesinde bizleri bir tek nefisten, bir tek hücreden yarattığını, sonrasında ise bizlere kendi cinsimizden, insan cinsinden eş yarattığını haber veriyor. Yine her şeyden eşli olarak yarattık buyuruyor Rabbimiz. İnsanoğlu da kadın ve erkek cinsi olarak iki ayrı cinsiyette yaratılmış ve Rabbimiz kendisinin varlığının delillerinden bir tanesi olarak kadınla erkek arasında kurmuş olduğu sevgiye ve merhamete dayalı aile kurmayı Yüce Rabbimiz kendi varlığının delillerinden saymakta. Ne diyoruz? Allah'ın emri Peygamber Efendimizin kavliyle, yani sözüyle, uygulamasıyla nikah merasiminin en öncesindeki o kısımda o vardı değil mi? Allah'ın emri Peygamber Efendimizin sünneti üzere kavli ile evliliğe talip olunuyor.
İşte nikah akdi Allah'ın emri ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o sünneti seniyesi rehberliği üzerinde kurulan bir sözleşmedir. Ve bu evlilikle beraber yeni bir aile oluşuyor. Toplumu ayakta tutan, gelecek nesillerin güven içerisinde vatana, millete, insanlığa faydalı bir şekilde yetişebileceği cennet köşesinden, cennet köşelerinden bir bölüm oluşturuluyor aslında. Rabbim evlerimizi, hanelerimizi, yuvalarımızı cennet köşelerinden bir köşe eylesin. Yine Yüce Rabbimiz evlilik çağına gelenlerin evlendirilmesini, evlenmelerine yardımcı olunmasını da ayet-i kerimesinde istiyor. Köle de olsa, hizmetçi de olsa, cariye dediğimiz o dönemdeki kölelik sisteminin olduğu o dönemde kadın veya erkek kölelerin de uygun şekilde evlendirilmesini, onların da yuvalarını kurulmasını istiyor Rabbimiz. Ayet-i kerimelere ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına baktığımız zaman aşama aşama o insanlığın yüz karası haline gelmiş o kölelik sistemini ortadan kaldırmaya yönelik çok ciddi adımlar atıldığını görüyoruz. Kişi bir hata işlediğinde, bir günah işlediğinde cezalara bakıyoruz, bir köleyi azat etmek diyor. Hemen bir köleyi hürriyetine kavuştur. Bu çok önemli bir adımdır. İnsanlık tarihi açısından insana verilen değer, insanın gasp edilmiş hürriyetinin yeniden iadesi noktasında atılmış olan çok ciddi adımlardır. Yüce Rabbimiz erkek ve kadını tanımlarken birbirinin örtüsü, elbisesi gibidir diyor Rabbimiz. Nasıl ki kıyafet, elbise bizi sıcaktan, soğuktan koruyor, tehlikelerden koruyor. Aynı zamanda estetik yönü de var, değil mi? Bir süs yönü de var elbisenin.
Hem koruyucu yönü var, hem de bir süs, bir estetik boyutu var. İşte evlilik süreci içerisinde de eşlerin birbirine karşı bu şekli ile birbirlerini koruyucu, birbirlerinin faydasına olanı ön plana çıkartıcı ve birbirlerine o güzelliği yansıtma, o huzuru yansıtma noktasında da eşlerin birbirine karşı sorumlulukları var. Yine aile ortamında dünyaya gelen çocukların en başta onlara güzel bir isim verilmesi, toplum içerisinde iyi anılmalarına, verilen ismin manasının güzel olmasına, hoş olmasına dikkat etmek gerekiyor. Bu anne babanın vazifelerinden bir tanesidir. Çocuğumuza karşı vazifemiz ona iyi bir isim vermektir. Devamında güzel ahlak sahibi olabilmesi ve dinin emir ve yasaklarının öğretilmesi de anne babanın sorumluluğudur çocuklarına karşı. Yine eşlerin birbirine karşı sorumlulukları içerisinde birbirlerinin onuruna, haysiyetine ve kişiliğine saygı duymak, karşılıklı olarak empati kurabilmek. Bir başka hadisi şerifinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, kendiniz için arzu ettiğiniz şeyleri diğer kardeşleriniz için de arzu etmedikçe gerçek anlamda mümin olamazsınız buyurmakta. İşte aile hukuku içerisinde, aile fertleri içerisinde de hem eşlerin birbirine karşı davranışı hem de çocuklara ve diğer aile fertlerine karşı kendi hoşumuza giden şeyleri yapalım, hoşumuza gitmeyenleri başkasına da, eşimiz veya çocuğumuza da yapmaktan uzak duralım. İşte bu bir evliliğin aile huzurunun tesis edilmesinde çok kıymetli bir yere sahiptir. Yine bir sevgi ve merhamet üzerine Nikah akdi ile birbirine bağlanmış olan, aile kurmuş olan eşlerin arasına Rabbimiz kendi lütfundan, kendi El-Vedud ismi şerifi ile sevgiyi ve muhabbeti ve merhameti halk eder. El-Vedud ismi şerifi sevginin kaynağı demektir. Bütün mahlukatın ihtiyacı olan sevginin ana kaynağı demektir. Sevgiyi aramızda var eden Yüce Rabbimizdir. Onun El-Vedud ismi sevgi ismidir. En çok sevilmeye layık olan Yüce Rabbimizdir. Ve kullarını çokça, en çok seven de yine Rabbimizdir. İşte o sevgiden bütün mahlukatına da Rabbimiz ikram etmiş. Bu sayede eşler birbirini seviyorlar, anne baba evladını seviyor, çocuklar anne babasını seviyor, arkadaşların birbiriyle muhabbet eden insanların arasında, akrabalar arasında o sevgi köprüleri kurulabiliyor. Bunu lütfeden Yüce Rabbimizdir. Şükürler olsun. Evlilik hayatında kolaylaştırıcı olmak, hem eşlerin birbirine karşı hem de topyekün diğer aile fertleri çocuklarla beraber kolaylaştırıcı olmak, zorlaştırmaktan vazgeçmek. Nefret ettirmekten vazgeçip, müjdeleyip sevdirebilmek. Bu çerçevede müjdeci, sevdirici ve kolaylaştırıcı bir yol izlemekte ailelerimizin huzuruna bir vesiledir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenirken eşlerin birbirinde aramış olduğu birçok özellik var. Onları sayarken Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Evlilikte ya soyu sopu için bir kişiyle evlenilir veya zenginliği için evlenilir yahut güzelliği, yakışıklılığı, makamı, mevkisi, şanı, şöhreti için evlenilir yahut ahlakının güzelliği, dini yaşantısının güzelliği için. Sen ahlakı güzel olan, dinini samimiyetle yaşa, yaşayan kişiyi seç, huzur bulursun diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Burada şunu görüyoruz. Güzel ahlak, dini inancını samimiyetle yaşamak, güzel huy sahibi olmak kalıcıdır. Kalıcı bir huzur sebebidir. Zenginlik bugün var yarın yok. Garantisi yok. Malın mülkün garantisi yok. Yakışıklılığın, güzelliğin garantisi yok. Şanın, şöhretin, makamın, mevkinin onun da bir garantisi yok. Hepsi gelir gider. Fakat kişinin ahlakı güzelse, kişiliği sağlamsa, vefalıysa, yeri geldiğinde ölçülü bir şekilde fedakarlık da yapabiliyorsa, kendisi için istediklerini aile fertleri için de istiyorsa, dünya yansa o kişiler yine yeniden ayağa kalkar, yeniden mallarını da zenginliklerini de yeniden inşa ederler. Dünya malı insanların arasında el değiştiren bir döngüye sahiptir. Değişir. Bugün vardır, yarın olur. Bugün yoktur, vardır, değişir bu. Ama kalıcı olan, bizi Rabbimiz katında kıymetli veya değersiz yapacak olan ahlakımızdır. İnançlarımıza olan, ibadetlerimize olan bağlılığımız, Rabbimize karşı bağlılığımız ve ibadet, ibadatü taatlerimizdir. Onun için aile hayatı kurarken ahlakı güzel olan, huyu suyu güzel olan, kişiliği sağlam insanlarla evlilik yoluna bir hayat yolculuğudur çünkü. Ucu cenneti alada da devam edecek bir yolculuktur evlilik. Rabbim aile hayatımızı, evliliklerimizi devamı cenneti alada da huzur içerisinde devam edecek yuvalara Rabbim bizleri sahip kılsın. Huzursuzluk olan, sıkıntı olan yuvaları da Rabbim rahmetiyle, mağfiretiyle, El-Vedûd ismi şerifi ile, sevgiyle ve muhabbetle, birlik beraberlik şuuruyla Rabbim güzelleştirsin, huzurun, sakinliğin, sükunetin merkezi kılsın inşallah. Evlatlarımızı Rabbim razı olduğu şekilde yetiştirebilmeyi nasip eylesin.
Çocuklarımıza bırakacağımız en kıymetli, en değerli mirasın onları güzel ahlak üzere yetiştirmemiz olduğunu haber veriyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. En hayırlı miras, en kıymetli miras çocuklarımızı güzel ahlak sahibi olarak yetiştirmektir. Anne baba olarak bunu yaptığımızda ne mutlu bizlere. <clears throat> Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, hepiniz sorumlusunuz ve mesulsünüz. Erkek eşinden ve çocuklarından sorumludur, onlardan mesuldür. Evin hanımı da eşinden ve çocuklarından sorumludur. Evde hizmet eden kişi, hizmet ettiği, işini yapmış olduğu o evdeki kişilere karşı sorumludur. Her biriniz bulunduğunuz görevlerde sorumlusunuz buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Aile içerisinde hem annenin hem babanın hem çocukların, herkesin birbirine karşı hak ve sorumlulukları var. Rabbim bu sorumlulukları yerine getirebilmeyi, Rabbimizin razı olduğu şekilde birbirimize muamele edenlerden olabilmeyi Rabbim hepimize, cümlemize nasip eylesin. Rabbim evlerimizde yetişen evlatlarımızın vatana, millete, insanlığa, dini mübini İslam'a faydalı, güzel ahlak sahibi, üretken ve kendilerinden sonraki nesillere güzel eserler bırakan, beş vakit namazı kılan, Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenmiş, anlamış ve ahlakıyla da ahlaklanmışlardan eylesin. Rabbim bizleri de anne babalarımıza layık hayırlı evlatlar eylesin. Evlatlarımızı da bizler hakkında hayırlı evlatlar eylesin. Bizleri de hayırlı anne babalardan eylesin Rabbim. Cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.